I take you to the candy shop. I let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. Whoa.
I'll take you to the
Undercover on the beat, so twerk it, bitch.
Keep going till you hit the
Ya şu paralara bakın, paralara bakın ya. Biz bu parayı nasıl bitireceğiz arkadaşlar? Vallahi efsane para biriktirmişiz. O, Allah oğlum ya. Tavan çok yakınmış ya. Ben yüksek zıplıyordum. Neyse hadi videoya geçelim. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı? Sanırım bugün Milyoner Tycoon oyununu bitireceğiz arkadaşlar. Hadi hemen çıkalım yukarıya. En son nerede kalmıştı ki? Vallahi unutmuşum bile ya. E şuradan da çıkalım. Biz de bayağı bir şeyler yapmışız buraya ya. Zaten burayı geçiyorduk. Sanırım Ay'a falan gidiyorduk, öyle bir şeyler vardı. Tam hatırlayamıyorum şu anda ama hızlıca çıkıp bakmak istiyorum. Vallahi çok merak ettim. Şuradan da çıkalım şöyle. Oh oh vallahi buralarda hep dolu. Şuradan da çıktık. Tabii bu kadar para basma makinesi olunca bu kadar para da normal yani aslında. Şimdi de helikopterin olduğu yere geldik, hatırladınız mı? Hani böyle sürekli ters dönüyordu, düzgün uçamıyordu. Neyse ya, buna da para verdik ama aldık artık, bir kere yapacak bir şey yok. Buradan yeraltı madenimiz vardı. Burayı da tamamlamıştık. Vallahi hatırlıyorum ya, burası için bir sürü para biriktirmiştim. Tekrar geri dönelim şimdi. Yukarıya çıkalım, daha bitmedi. Ay'a kadar gideceğiz arkadaşlar. Şuradan da çıkalım şöyle. Tamamdır. Burada bile para basma makinemiz var ya. Banka odasına geldik. Burada da yine bir sürü para basma makinesi var. Buradan Ay'a gidiyoruz. E, Ay'a geldik. Sanki buradan başka bir yere daha ışınlanıyorduk ya. Burayı da bitirmiştik, hatırlıyorum çünkü. Şuradan da yukarıya çıkalım şöyle. Evet hatırladım. Mars'a roketle uçmuştuk. Hatta paramız kalmadığı için buradaki uzaylılardan borç para istemiştik ya. Bakalım en son nerede kalmışız? Buradan da güneşe mi? Oha, ben hiç güneşi hatırlamıyorum ki. Oğlum biz nerelere kadar gelmişiz ya. En son güneşte kalmışız arkadaşlar. Burası da çok güzelmiş ya. Şimdi hatırlamaya başladım birazcık. Aşağısı görünüyor mu acaba? Vallahi görünmüyor. Sadece güneşi görebiliyorum. Neyse hadi içeriye girelim de yarım kalan ne varmış bir bakalım. Önce bunları almamız lazım. Bakalım buradan sonra nereye ışınlanacağız? Ama bunlar çok pahalı ya. Paramız yeter mi ki? Ana hiç oynamadı bile para. Vallahi sürekli artıyor arkadaşlar. Ben bu parayı bitiremeyeceğim gibi. Şuradan yine bir sürü bir şeyler alıyoruz. Şapka var, gözlük var. Oo, çok güzel şeyler geldi. Hadi hepsini deneyelim sırayla. Vallahi merak ettim. Şurada güneş şapkası var bir tane. Oh, bu çok güzelmiş ama birazcık bunaltıyor ya. Oğlum ya, saçımı niye götürüyorsun ki her seferinde?
Oo, bu güzelmiş. Vallahi bunu çok sevdim ya. E tamam, sonra bakacağım buna yine. Burada bir tane şapkamız var. Bu da güzel, idare eder. E bir tane de gözlüğümüz var. Ama gözün e, gözüme takmam lazım bunu. Kaşıma değil, gözüme oğlum ya, gözüme. Neyse çıkartalım bunu da. Daha bir sürü şey var. Burada bir tane taç var. Alevli alevli hem de yanar dönerli bir şey. E şu gözlüğü de takalım. Oo, böyle gayet de havalı bir şeye benzedim ya. E neyse tamam, bunları da denedik, çıkartalım hemen. Aklımda bir tane bir şey var, onu takacağım galiba arkadaşlar. E, bu şapka da küçük çocuk şapkası gibi oldu ya. E bunu çıkartalım bence. Ama en çok da bunu beğendim ya, baksanıza. Böyle yarı uykulu, yarı mutlu, yarı mutsuz gibi bir şey. Vallahi çok hoşuma gitti ya. Şimdi hemen şunları almaya devam edelim. Burada yine saçma sapan bir şeyler var ya. Bunları alıyorsun böyle kafanın üstünden bunlar çıkıyor falan. Ve bunlara bir sürü para veriyoruz arkadaşlar ya. Bir sürü param gitti yine.
Created with free version for non-commercial use.
E neyse hadi devam edelim bari. Şurada ne varmış? Oo, para basma makinesi. İşte bana bunlarla gelin ya. Bana bunlar lazım. Hemen şunları da alalım şöyle. Tamamdır, gayet güzel oldu. Üst katımız açıldı bile arkadaşlar. Şuradan duvarlarımızı yükseltelim. Pencerelerimizi falan alalım. Burası da bayağı yüksek bir yer oldu ya. Tavanı da yaptığımıza göre galiba artık üst kata geçebiliriz. Burada başka bir şey kalmadı. Çıkalım hemen şöyle. Acaba buradan sonra böyle Jüpiter'e falan mı ışınlanacağız ki? Bütün gezegenleri tek tek gezeceğiz galiba arkadaşlar. E bu arada buraya da yine para basma makineleri geliyor. Ama hepsi değişik tarzda oluyor. Şunları da alalım hemen şöyle. Bizim daha çok paraya ihtiyacımız var. Şunu da alalım. Tamamdır, çok güzel oldu burası da. E, şuradan da sanırım duvar falan yapacağız. Para toplayıcı geldi. Zaten ücretsiz olan bir tek bu var. Şu duvarları da alalım. Pencereleri aldık. Duvarı yükselttik. Yine yükselttik. Pencereleri aldık. Ama ya. Ama paramız bitti bu sefer, gerçekten bitti ya. Neyse artık mecbur bekleyeceğiz. Oh be, sonunda çatıyı da aldık. Artık rebirth yapmaya hazırız arkadaşlar. Siz de hazır mısınız? Oha! Gerçekten de her şeyim gitti arkadaşlar. Ama hala bir sürü para var ya. Şimdi bu parayla bütün binayı tekrardan yapacağım. Hazır mısınız? O zaman en hızlı sürede bir milyoner binası nasıl yapılır izliyoruz.
Dastana, danalar girmiş bostana. Ko bostancı danayı, yemesin lahanayı. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Ko bostancı danayı, yemesin lahanayı. Yerin altında beni bul bul, ona bum bum bana gene durdur. Bana
Ay vallahi çok yoruldum. Kaçıncı kata geldik ki acaba? Şu ev katına gelmeye çok az kaldı arkadaşlar. Hızlı hızlı yapıyorum her şeyi. Vallahi bu para sınırsız bir para ya. Gerçekten de bitmiyor. E, bu arada yoldan geçerken bütün şapkaları yanlışlıkla takmış olabilirim. Birazcık nefes alamıyorum. Birazcık da boğuluyorum ama olsun yani, yapacak bir şey yok. Böyle takılacağız artık birazcık. E, bu arada biz bayağı bir yükselttik arkadaşlar binayı. Yani bitirmek üzereyiz sanırım. Şunları da yapalım şöyle. Yine bir sürü para basma makinemiz oldu tekrardan. Bu arada size bir tane sorum var. Siz bu oyunu daha önce oynadınız mı? Ve bitirdiniz mi? Ve hiç rebirth yaptınız mı? Hadi herkes yorumlara yazsın. Vallahi çok merak ettim. E, bu arada bu rebirth olayı çok iyi değil mi ya? Aynı şeyleri tekrar yaptığım zaman o kadar keyif alıyorum ki. Bir de hiç paranın birikmesini beklemek zorunda değilim. Bir sürü de param var. E, bu katı da hatırladım bu arada. Burada işçiler vardı, para çalmıştı.
Çalmadık abla, sen verdin ya.
Doğru ya, hatırladım, ben vermiştim arkadaşlar.
Dan dandini dan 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 dandini dan. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Ko bostancı danayı, yemesin lahanayı. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Ko bostancı danayı, yemesin lahanayı. Yerin altında.
Çok az kaldı, binayı bitirmek üzereyim arkadaşlar. Şu geliştirmeleri de yaptık. Bu kat da bitti sanırım artık. Son bir şey kaldı galiba. Tamamdır, üst katın merdiveni de yaptık. Artık sonuncu kata yaklaştık sayılır. Şu duvarları alalım hemen. Sanırım bu katta fazla bir şey yoktu ya, öyle hatırlıyorum ama. E, şunları da yapalım, anlarız şimdi. Bakayım, burada kıyafetler var. Evet, başka bir şey yok bu katta. Burayı da bitirdik arkadaşlar. Hemen çıkalım şöyle yukarıya. Tamamdır. Vallahi çok az kaldı, çok heyecanlıyım. Binayı ikinci kez bitirmiş olacağız arkadaşlar. Çok iyi değil mi sizce de ya? E şunu da alalım şöyle. Yine bir sürü para basma makinesi yaptık. E burada ne varmış? Burada da yine geliştirmeler falan var. Onları da yaptık. Oo, hatırladım. Bu köpekçikler vardı burada. Ya sizin burada ne işiniz var oğlum ya? Gidin kulübenizde falan yatın. Gitmiş basanın üstüne yatmış. Tipe baksanıza Allah aşkına ya. Bakalım bu katta başka bir şey var mı? E, son olarak şurası var sanırım. Yine yukarıya merdiven yaptık. Burası da bitti galiba arkadaşlar. Hadi çıkalım hemen şöyle.
Ve en üst kata geldik artık. En üst katı yapıyoruz sanırım, bitiriyoruz ve sonuna geliyoruz. Helikopter geldi ya. Oğlum ben bu helikoptere para vermek istemiyordum ama neyse aldık artık bir kere. E şimdi de yeraltı dünyasını yapacağız. Hadi hemen yapalım hızlıca.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Ko bostancı danayı, yemesin lahanayı. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Ko bostancı danayı, yemesin lahanayı. Yerin altında beni bul bul, bana bum bum, bana gene dur dur.
Evet, geldik sonuncu katımıza. Şunları da yaptıktan sonra işimiz bitiyor arkadaşlar. Rebirth yapıp tekrardan binayı inşa etmiş oluyoruz. Ve şunu da yapalım. Evet, işte bitti. Buradan banka odasına giriş var. Biraz yorucu oldu ama bu Tycoon'un da sonuna gelmiş olduk. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bunun gibi daha çok Tycoon videosunun gelmesini istiyorsanız sizden bu videoya en az üç bin tane like bekliyorum. Ve ayrıca kanalıma abone olmayı da sakın unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.